Sen öldürdün. Sen öldürdün Deniz. Sen benim bebeğimi öldürdün. Sen öldürdün. Katil. Deniz. Sen öldürdün. Sen bebeğimi öldürdün.
Lütfen çok yormayalım hastayı. Zaten çok zayıf düştü bünyesi.
Tabii.
Nejat. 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 Nejat kızımız. Bebeğimiz. Öldü. Öldü.
Üzgünüm Hülya. Çok üzgünüm. Keşke böyle olmasaydı.
Ben nasıl yaşarım artık? Bu öyle büyük bir acı ki.
Biliyorum Hülya. Biliyorum. Biliyorum.
Geçmiş olsun Hülya'cığım.
Sen ne yüzle geldin buraya? Ha? Sen ne yüzle geldin? Çık git buradan. Çık. Çık Nejat çıksın. Çıksın. Çık.
Tamam.
Hastanede olduğunu öğrendim. Seni görmek istemiştim.
Defol buradan Allah'ın cezası defol. Nejat çıksın çık.
Nejat, ya görüyor musun bak ben onun acısını paylaşmak için geliyorum. O bana nasıl davranıyor?
Çık. Çık git. Defol git buradan Allah'ın belası. Defol.
Defol!
Nejat. Sen istersen bir hemşireye haber ver. Belki bir sakinleştirici falan yaparlar.
Tamam, tamam.
Çık diyorum sana. Sana çık diyorum. Çık git diyorum buradan.
Ben sana bütün yaptıklarını fitil fitil burnundan getireceğim demiştim. Hatırlıyor musun? Hı? Şşt, sakin ol. Daha sana söyleyeceklerim bitmedi. Kocanı da elinden alacağım demiştim. O da oldu.
Yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun.
Ay, zavallı.
Defol buradan. Çık git buradan. Çık diyorum sana, çık, çık, çık! Çık git buradan Nejat, çıkar şunu odadan.
Tamam. Hemşire birazdan gelecek.
Nejat, Nejat ona inanma. İnanma, seni kandırıyor Nejat, kandırıyor.
Aşkım, biz istersen gidelim, Hülya da bir dinlensin.
Nejat, Nejat yalan söylüyor. Yalan söylüyor, İnanma, inanma, inanma. Ona inanma.
Kendine iyi bak Hülya.
Nejat.
Aşkım hadi gidelim.
Gitme. Nejat gitme. Gitme. Nejat! Nejat! Nejat gitme! Nejat seni kandırıyor Nejat! Nejat seni kandırıyor. Nejat gitme! Gitme! Nejat gitme! Git! Ünal. Ünal. Ünal beni senden başka kimse sevmiyor. Senden başka kimsem yok. Artık kızım da yok. Merve'm öldü. Deniz öldürdü. Bir tek sen varsın. Bir tek sen varsın.
Aslında ben de yokum Hülya. Ben de hiç sevmedim seni.
Ne? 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 Ne diyorsun sen?
Aslında ben kimim biliyor musun Hülya? O hayatını mahvettiğin Şebnem'in kuzeni.
Hayır.
Her şey bitti Hülya.
Hayır.
Sen yenildin.
Hayır.
Oyun bitti Hülya. Yenildin. Yenildin. Yenildin.
Hayır! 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 Olamaz. Ünal! Ünal! Hayır! Hayır! Ünal gitme! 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 Bana bunu yapamazsın Ünal! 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 Hayır! Hayır! Ünal gitme! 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 Bana bunu yapamazsın Ünal! Yapamazsın! Ünal! Ünal!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.